Son dönemde hayatımıza sanal RAM isminde saçma sapan bir teknoloji girdi. Influencerlarla beraber çalışıyorlar ve bu telefonları satıyorlar arkadaşlar. Basit telefonların bu reklamı çok yapılıyor. Telefon alacağınız zaman herhangi bir internet sitesinde gezindiğinizde veya herhangi bir mağazaya gidip telefonu incelediğinizde dikkatinizi belli başlı şeyler çekmiştir. Örneğin 5-10 bin lira bandında satılan bir telefonun arkasında 3-4 tane hatta 5 tane kamera görebilmişsinizdir veya bu kamera lenslerinin kocaman olduğunu görebilmişsinizdir. Hatta genelde arkasında 108 megapiksel, 50 megapiksel veya 200 megapiksel gibi ibareleri de görmüşsünüzdür. Maalesef günümüzde birçok şeyde olduğu gibi telefon markaları da cihazlarının dışlarını süsleyerek kullanıcılarını kandırmaya yönelik hareketler yapabiliyor. Kullanıcıyı, tüketiciyi kandırmanın ilk yolu kamera büyüklüğü. Son dönemde çıkan telefonlara baktığımız zaman kamera lensinin devasa olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bunu giriş ve orta segment seviyesi telefonlarda görebiliyoruz. Telefonun fiyatı 10.000 lira fakat arkadaki lens resmen 30-40 bin lira veya 50-60 bin lira bandında satılan bir telefonla aynı büyüklüğe sahip. Kullanıcıların ilgisini bu şekilde çekip kandırabiliyorlar. Fakat o kocaman kamera lenslerinin altında maalesef gerçekleri görebiliyorsunuz. O kocaman gözüken kamera lenslerin altında maalesef bir toplu iğne ucu kadar sensörler bulunuyor. Peki bunlar ne kadar başarılı çalışıyor? Bunlar sadece kullanıcının gözünü boyaması için mi konulmuş yoksa gerçekten işine yaraması için mi? Tabii ki de görünüş için. İkinci cihazım olarak kullandığım bu cihazdan örnek vermek istiyorum. Ana kamerası aslında gayet başarılı. Yani fiyatına göre ana kamerasının sunduğu performans beni tatmin ediyor. Zaten 10-15 bin lira bandında satılan bir telefondan bahsediyoruz. Bu durumda ana kamera beklentimiz zaten çok fazla değil. Peki diğer kameralar ne yapabiliyor? Örneğin bu cihazın arka tarafında toplam 3 adet kamera bulunuyor. Biri ana kamera sensörü. Zaten ana kamera sensöründen memnun olduğumu belirtmiştim. Fakat geniş açı ve makro neler sunuyor? Geniş açıya baktığımız zaman geniş açı kamera sensörünün aslında bir toplu iğne ucu kadar küçük bir sensör olduğunu görebiliyoruz. Peki neden? Tabii ki de maliyet. Arkadaşlar bu telefonun fiyatı uygun. Kalkıp da bu cihaza profesyonel seviyede bir sensör koyamazlar veya lens koyamazlar. Bu durumda kullanıcının dikkatini çekebilmek için iyi bir kamera koyma derdine girmiyorlar. Sadece kamera koyma derdine giriyorlar. Yani sensörün, lensin, teknolojinin hiçbir önemi yok. Sadece kullanıcı arkasına baksın ve gerçekten bunun arkasında 3-4 tane kamera var. Gerçekten de iyi bir telefon düşüncesine kapılabilsin. Fakat işler pratikte öyle yürümüyor. Ben bu telefonu kullandığım tarihten bu yana kadar hiçbir şekilde ne makro kamerasıyla ne de geniş açı kamerasıyla hiçbir çekim yapmadım. Elimdeki cihazda fazladan 2 adet kamera bulunuyor. Biri makro kamerası, biri de geniş açı kamerası. Peki bu telefona bu kameraları koymak yerine ana kameraya biraz daha odaklansalar, yani tıpkı Apple'ın yaptığı gibi iPhone 16e modelinden örnek verelim. Tıpkı onda yaptığı gibi ana kamera sensörü başarılı olsa, güzel bir ana kamerası olsa fakat ikinci veya üçüncü kameralar bulunmasa çok daha mantıklı olmaz mı? Bence kesinlikle daha başarılı olur. Onlara harcayacağı maliyetle ana kamera sensörünü daha başarılı bir sensörle değiştirip kullanıcısına daha başarılı bir video ve fotoğraf performansı sunabilir. Kandırıldığımız ikinci şey de tabii ki megapiksel değeri. Maalesef günümüzde çok fazla popüler olmuş durumda ve bu durum beni çok fazla rahatsız ediyor.
Neden derseniz arkadaşlar, telefon üreticileri maalesef günümüzde megapikselin her şeyi değiştirdiğine inanıyor. Daha doğrusu böyle bir algı yaratıyor. Bu megapiksel değeriyle gözünü fazlasıyla boyayabiliyor. Benim telefonum 200 megapiksel, benim telefonum 108 megapiksel diyerek ana kamerasının başarılı olduğunu düşünüyor. Fakat telefonu alıyor, bir kullanmaya başlıyor, video çekerken, fotoğraf çekerken aslında o sayının çok daha önemli olmadığını, 12 megapiksel başka bir telefonun onun telefondan kat kat daha iyi fotoğraflar çektiğini görebiliyor. Her telefonun arkasında gördüğünüz bu megapiksel değeri aslında sadece bir sayıdan ibaret. Yani bir telefon alacağınız zaman o telefonun kaç megapiksel olduğuna değil, hangi kamera sensörünü kullandığına veya diyafram açıklığına, kullandığı kamera sensörünün büyüklüğüne veya lenslerine bakmanız gerekiyor. İşte bunlara bakarak hangi sensörü özellikle kullandığını araştırarak telefon aldığınız zaman hem video çekerken hem de fotoğraf çekerken fazlasıyla memnun oluyorsunuz. Sağ elimdeki telefon 10.000 liraya satılan bir telefon fakat ana kamerası 50 megapiksel. Sol elimdeki cihaz da iPhone 17 Pro. Bu da şu anda hemen hemen Türkiye fiyatı 100.000 lira seviyesinde, ana kamerası 48 megapiksel. Sizce megapiksel değerleri bu kadar birbirine yakınken bu telefonların aynı kalitede video ve fotoğraf çekebilmesi mümkün mü? Tabii ki de hayır, imkansız. Bu yüzden telefon alacağınız zaman arka tarafta yazan o 200, 300, 500 megapikselleri hiçbir şekilde umursamıyorsunuz. Dediğim diğer detayları önemseyip bunları araştırıyorsunuz. Kullanıcıların gözünü sadece kamera sayısı veya büyüklüğüyle veya megapiksel değeriyle boyamıyorlar. Tabii ki burada bir de işin içine yazılım giriyor. Son dönemde hayatımıza sanal RAM isminde saçma sapan bir teknoloji girdi. Arkadaşlar sanal RAM'den daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ve ben bunu kesinlikle gereksiz ve saçma bir teknoloji olarak yorumluyorum. Hatta buna teknoloji diyemeyiz. Çünkü teknoloji adı altında aslında bu sanal RAM mevzusunu sadece kullanıcının gözünü boyamak için yapıyorlar. Bir telefon alıyorsunuz, 6 veya 8 GB RAM'e sahip. Fakat kutusunda ne yazıyor? 24 yazıyor, 16 yazıyor veya daha yüksek değerler yazıyor. Peki bu nasıl oluyor? Üretici telefonuna 8 GB fiziksel RAM koyuyor ve bu fiziksel RAM Android bir telefon için günümüzde hemen hemen yetersiz sayılabilecek bir miktar. Fakat bunu neyle absorbe ediyor? Yani kullanıcısını nasıl burada gözünü boyuyor? Diyor ki bu cihazda bir de artı 8 sanal RAM bulunuyor. Toplamında 16 GB RAM diyor. Aslında arkadaşlar o sizin bahsettiğiniz veya bildiğiniz sanal RAM fiziksel RAM gibi çalışmıyor. Ve bu telefonunuzun performansını bile birçok senaryoda fazlasıyla düşürebiliyor. Depolama alanınızı işgal edebiliyor. Aldığınız telefonda sanal RAM özelliğini zaten her videomda söylüyorum, kullanmayın. Kullandığınız zaman performans düşüşü yaşıyorsunuz. Sadece RAM miktarı 4 veya 6 GB seviyelerinde olan çok giriş seviyesi telefonlarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu durumda telefonum 12 GB RAM'e sahip ama toplam 24 GB RAM'i bulunuyor. 12 GB da sanal RAM var tarzında düşüncelere girmeyin. O işler öyle olmuyor. 8 GB fiziksel bir RAM 30 veya 40 GB sanal bir RAM'le asla aynı performansı, aynı işlevi göremez. Şimdi bir de bol kutu içeriği ve yanında gelen hediyeler aldatmacısına bakalım. Zaten bununla ilgili bir video yapmıştım. Hangi cihazdan bahsettiğimi takipçilerim anlayacaktır. Türkiye'de ne kadar influencer varsa, ne kadar içerik üreten adam varsa biliyorsunuz son 2 haftadır Redmi Note 15 Pro Plus'ın reklamını yapıyor. Tabi belli başlı dönemlerde her telefon için bu yapılıyor. Özellikle insanların Çok fazla rağbet göstermeyeceği giriş orta segment seviyesi basit telefonların bu reklamı çok yapılıyor. Mesela Xiaomi 15 Ultra modelini çıkardı. Yani 15 Ultra gerçekten kendi kullandığım ve muhteşem bir cihazdı. Yazılımda eksikleri vardı ama donanımsal olarak güçlü bir cihazdı. En azından bir reklam yapılmasını, influencerlar tarafından incelenmesini hak eden bir cihazdı. Nedense Redmi Note 15 Pro Plus kadar reklamı yapılmadı. O cihazı hiç tanımadı çoğu kişi. Çünkü ellerinde kalan donanım parçalarını toplayıp bir telefon üretip bunları hemen bitirme, stok bitirme derdine giriyorlar. Influencerlarla beraber çalışıyorlar ve bu telefonları satıyorlar arkadaşlar. Note 15 Pro Plus'ı almamanız gerektiğinden bahsetmiştim. Bu sadece bu telefon için geçerli değil. Birçok telefon için geçerli. Neyse konumuza gelelim. Note 15 Pro Plus ne kadara satıldı? 34 bin liraya satıldı. Arkadaşlar o telefon 34 bin lira verilir mi? O telefon neden 34 bin lira? Bunu düşündünüz mü? Tabii ki de hayır. Telefonun yanında akıllı saat, bilmem kulaklık, bilmem bir sürü şey hediye ettiler. Siz sanıyorsunuz ki bunlar gerçekten hediye. Bunlar hediye değil. Zaten o size verdikleri her şeyin fiyatını hesaplayıp o telefona eklemişler. Şu an gidip bir telefon almak istediğiniz zaman kutusundan adaptör çıkıyor, bilmem kablosu, sim iğnesi, kılıfı, ekran koruyucusu her şey çıkıyor. Siz hediye sanıyorsunuz. Arkadaşlar bunlar hediye değil. Bunların zaten fiyatı o telefonda hesaplanmış. Yani size o Redmi Note 15 Pro Plus'ı alırken hediyeler verdiler ya, zaten o hediyeler o telefonun fiyatına eklenmişti. O hediye değildi. Siz aslında parasını verip aldınız. O telefonun yanında o hediyeler, daha doğrusu sözde hediyeler olmasaydı o telefonu 20 bin liraya alacaktınız. 25 bin liraya alacaktınız en fazla. Fakat Xiaomi ne yaptı burada? Kullanıcılarını çok güzel gözünü boyadı ve 25 bin liraya bile zor satacağı telefonu 34-35 bin lira gibi yüksek miktarlara yanında kulaklık veriyoruz, bileklik veriyoruz, şarj aleti kutusundan çıkıyor diyerek satışlarını 5'e 10'a katladı. Apple ve Samsung niye bunu yapmıyor? Yani kutu içeriğine adaptör koymak, kılıf koymak, ekran koruyucu koymak onlara zor mu geliyor veya şirketi batıracağı anlamına mı geliyor? Hayır, fiyata eklemiyor. Diyor ki sen bu telefonu bu fiyata al, sonra git kendine istediğin adaptörü al, istediğin kulaklığı al, kullan. Ben seni kendi ürünüme bağlamıyorum. Xiaomi ne yapıyor? Kutu içeriğinde tabak çanak seti bile koyuyor. Siz sanıyorsunuz ki hediye, hayır. O koyduğu iğnenin bile fiyatını ne yapıyor? Telefonun fiyatına ekliyor. Yani normalde çıplak bir şekilde sadece telefon çıksa 25 bin liraya alacağınız telefonu 35 bin liraya almış oluyorsunuz ve diyorsunuz ki ya işte kutusundan bu çıktı, ben uğraşamazdım, kendim alamazdım, en azından hazır geldi. Videom bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.